Merhaba sevgili dostlar, Donanım T V'ye tekrar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte retro bir ürün incelemeyi düşünüyorum. Gerçi buna da <laughs> inceleme demek istemiyorum ama bizim gibi otuz beş e, ila kırk yaş arasında olanlar için gerçekten güzel bir ürün bu elimde tuttuğum. Evet, üç yüz otuz üç Games olarak geçiyor. Çin malı bir ürün. Çakma diyebiliriz. Yani bu Nintendo oyunları olsun, sekiz bitlik Atari oyunlarının içinde toplandığı, her ne kadar üç yüz otuz üç oyun yazsa da içinde bu kadar oyun olup olmadığından emin olmadığım bir alet. Küçük, gördüğünüz gibi kutusu gayet iyi. Yani sipariş verirken kutusunun bu kadar iyi olabileceğini ben düşünmüyordum. Şöyle hemen kutuyu açalım. Şunu şuraya bıraktık. Kutu içeriğinden böyle bir şey çıkmakta. Bu Atari arkadaşlar. Pil gördüğünüz gibi eski Nokia telefonlarının pillerinden, muhtemelen pili de çakmadır bunun. Çıkartabilirsem pili. Evet, sekiz yüz elli miliamperlik bir pili var. Made in China yazmakta. Başka da bir marka falan zaten yok. Kutunun içinden başka bir şey çıkmıyor. Yani, e, televizyona bağlama aparatı var. Yani kablosu var daha doğrusu. Kutunun içinden çıkan şarj, U S B'den şarj olmakta. Şarj kablosu var ve kullanım kitapçığı var. Başka da hiçbir şey çıkmamakta. Hemen şöyle bakalım neler varmış. Left, right üstlerde düğmesi var. Burada gördüğünüz gibi normal standart eski Atari'lerde olan tuşlar mevcut. Şarj girişi burada. Buradan televizyona çıkış alabiliyorsunuz. Ben televizyona denedim ama benim televizyona maalesef olmadı. Görüntü alamadım. Şuradan açıp kapatıyorsunuz. Bir de şuradaki tuştan sesini arttırıp azaltabiliyorsunuz. Hoparlörde çıkışı da buradan. Şöyle bir açalım hemen. Nasıl bir görüntü alabilirsiniz bilmiyorum ya da alabilecek misiniz? Ne kadar görülüyor bilmiyorum ama şu anda size Olmadı. Fotoğraf olarak çekip ekleriz görüntüleri. Ekranı T F T bir ekran. Ee, çok iyi değil ama eskiyi yad etmek isteyenler varsa aranızda, dediğim gibi bizim yaş grubundan arkadaşlar varsa onlar alabilirler. Super Mario. Basalım bakalım. Super Mario mu? Şöyle bir kötülüğü var. Her resete bastığınızda, oyundan çıktığınızda ana ekrana gelip İngilizceyi seçmeniz gerekmekte. Ve ses ayarını da tekrar yapmanız lazım. Bu kötü olmuş. Bunun bazı modelleri var. Ses ayarını yandan yapabiliyorsunuz. Açıp kapatabiliyorsunuz. Onlar güzel. Tetris, F bir Race, <laughs> araba yarışı. Atari iki bin altı yüzdeki araba yarışı herhalde. Ona bir bakalım mı? Start dedik. <laughs> Evet. Ekranda görünmeyecek herhalde ama neyse. Az da olsa görünüyor. Atari iki bin altı yüzde bu araba yarışını, F biri ne kadar oynadım gerçekten hatırlamıyorum. Çıkalım bakalım neler varmış başka. Super Bear Bros diye geçiyor bu arada Super Mario. Nintendo biliyorsunuz oldukça katı kurallara sahip oyunlarıyla alakalı, özellikle Super Mario ile alakalı. Evet, M bir Tank diye geçiyordu bu oyunda. Atari iki bin altı yüzde. Evet, bunda <laughs> İyi de biz nereden çıkacağız? Kimsenin geçebileceği yer yok ki burada. Sulardan geçebiliyor muyduk? Geçemiyorduk herhalde ama.
Benim derdim aslında size şunu gösterebilmek ama kamera odaklamıyor maalesef. Kaydı durdurmam lazım anladığım kadarıyla. Neyse. Tekrar bir başa dönelim. Yanlışlıkla Çince'ye bastık. İngilizceyi seçtim tekrar. Tetris, Battle City, Kung Fu, Bomberman. Bu tahmin ettiğim oyun mu acaba? Start diyelim. Evet. <laughs> Tahmin ettiğim oyun. Yandık bu arada. Gösterebileyim derken ekran parlamakta gösteremiyorum o yüzden size. Nasıl bir açı tutturabilirim diye şöyle bakıyorum ama biraz şöyle görünüyor sanki. Bu oyunda bomba bırakıp kaçıyorduk arkadaşlar, biliyorsunuz. Bombayı bırakıp kaçtıktan sonra patlıyordu. Patlayan yerlerden şu ucubeler gelmeden tekrar bomba koyup onları patlatmaya uğraşıyorduk. Aslında bunun P C versiyonu da var diye hatırlıyorum ben ama P C'de de oynuyorduk biz bunu. Tekrar şöyle geçeyim bakayım neler var hızlıca. Şuna bakmadık. Super Mario Bros iki. Oyunun ismini Super Mario bir yazıyorlar. Oyuna gelince Super Mario Bros olarak çıkıyor. Evet, bildiğiniz Mario sesleri. Bu da böyleymiş. Başka neler var? Hemen hızlıca bakıyorum. Tetris. Şunun sesini kısayım biraz.
Hemen hemen eski Atari oyunlarının birçoğu var diyebilirim gördüğüm kadarıyla. Çünkü hepsine bakamayız. üç yüz otuz üç tane oyun var mı gerçekten emin değilim ama sanmıyorum. Sanki, e, birbirlerinin isim olarak değiştirilmiş halidir diye düşünüyorum. Çünkü eskiden hep böyleydi. dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz in bir yazardı. Hatırlar mısınız bilmiyorum benim yaşımda olanlar. Şöyle bakıyorum. Metro demiş. Dune var. Firebase. Futbol var mı? Futbol vardı herhalde ya. Soccer diye geçiyordu. Öyle olması lazım. Bir bakayım hemen şöyle hızlıca. Mario Bros diye buraya da koymuşlar. Bir de buna bakayım neymiş. Evet, az önce girdiğimizin aynısı. Sanki birbirinin kopyası gibi. Spider-Man iki. Spider-Man. Alfabetik sıra yapsalarmış daha iyi olurmuş sanki. Şu tuşlarla hareket etmiyor mu? Yok. Bu oyunu başlattı. Şu ne yapıyor? Hayır. Arkadaşlar ben bunu küçük çocuklar için aldım. Evde vakit geçirsinler diye. Onları bilgisayar başına oturtmayı istemiyorum. Henüz daha yaşları küçük. O yüzden oyalanmak için onlara kendi hevesimi aldıktan sonra vereceğim. Daha doğrusu benimki heves almak değil de hasret gidermek diyelim. Eski oyunları, e, biz eski insanlar gerçekten özlüyoruz. Çünkü o günler bir daha gelmeyecek. Yeni nesil için gerçekten anlamsız gelecektir. Yani şu iki boyut oyunlar oynamak ama dediğim gibi yaşı otuz beş ile kırk beş arası olanlar şimdi belki duygulanmıştır. World Cup Soccer, evet bir tane buldum. Bakalım. <laughs> Tecmo Dünya Championship. <laughs> Başla bakalım neymiş bu? Brezilya, İngiltere.
Hadi geç geç geç. <laughs> Allah aşkına şunu bir gösterebilsem ah. Oldukça ilginç. Tepeden bakıyorsunuz tabii. Tepeden baktığınız bir futbol oyunu düşünün. Kendin oynuyorsun bize göstermiyorsun diyeceksiniz. Haklısınız. Keşke videoyu çekmeye başlamadan önce bir deneme yapsaydık. Evet, bu da böyle. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi amaç ürününü tanıtmaktı, yani göstermekti. İsteyen çocuğuna alabilir veya kendisi istiyorsa, yani dediğim gibi bizim yaşlardaysa retro bir ürün almak istiyorsa deneyebilir. Fiyatına gelecek olursak yüz yetmiş T L'ye aldım. N on bir nokta com üzerinden bulabilirsiniz. Daha pahalıya da satıyorlar aynı ürünü. iki yüz liraya kadar, iki yüz elli liraya kadar bulunmakta. Ama o kadar para vermenize gerek yok. Ee, Gearbest ya da AliExpress gibi sitelerden getiririm derseniz oradan biraz daha ucuza gelmekte. Tabii ki bekleme süresi de var. Evet, bu videomuz da böyleydi. Şunun sesini kısayım iyice. Ürün budur. Gördüğünüz gibi almak isteyenler alabilirler. Deneyebilirler. Görüntü için tekrar kusuruma bakmayın. Ekran kalitesi dediğim gibi bir tık daha iyi olsaymış gerçekten çok çok güzel olacakmış. Ama bu da gayet yeterli. Olan biten her şeyi görüyorsunuz ekranda. Bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz özellikle <laughs> bizim gibi kartlara söylüyorum. Yani otuz beş ile kırk beş yaş arası olan arkadaşlarıma söylüyorum. Videoyu beğenebilir, beğenebilirsiniz. Kanala abone değilseniz de kanala abone olmak isterseniz ka-, kanala abone olabilirsiniz diyorum. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.